çekiyor? Şimdi devlet durumu iyi olmayanlara para veriyormuş. Bana uyum sağla sakın bozma bize de versin tamam mı? Ne gözlük takıyor? Görmen engelliyim. Başlıyoruz Arda. Merhaba ben Yağmur gün görmemiş. Arda. Gün görmemiş de. Sus. Öyle diyeceğiz. Ben Yağmur gün görmemiş. Tamam ya vallahi. 42 yaşındayım. Dulum. Yanımdaki çocuğum Arda Kerim gün görmemiş. İki yıl önce babasını tefecilere verdik. <laughs> Ciddi ol, üzgün ol. Üzgün ol. Borçtan dolayı babasız. Aynı zamanda konuşamıyor. <gülüyor> <gülüyor> ya dur Arda. Şimdi oğlumun peşindeler. Onu da vermeyi düşünüyorum. <laughs> Oğluma bez alacak paramız bile yok. Ne? Her gün yatağa işiyor. Yağmur abla konuşamıyorsun sen. Ama ne diyorsun? Bozma. Ama şimdi çıkar Yağmur abla benim nasıl sorunum var ya. <laughs> bozma. Onu çıkar onu çıkar. Sus, bozma. Her gün yatağını ıslatıyor. <laughs> 50.000 bin TL verecekler. Kaç? 50 bin. Tamam şimdi su döküp işemiş içim, gibi yapalım. <gülüyor> <gülüyor> Kuran çarpın yapalım mı? Getiriyorum. <laughs> Yağmur abla. <laughs> Dur. Dur.